Merhaba, benim adım Gonca. İstanbul'a taşındığımızda hayatımın böyle değişeceğini hiç düşünmemiştim. Ben 28 yaşında 8 yıllık evli genç bir kadınım. Eşim inşaat ustası. Yaşadığımız şehir küçük bir şehir olduğu için iş imkanları oldukça kısıtlı. Aslında kısıtlı olmasa da eşim çalışmama izin vermiyor. Kadın kısmı çalışmaz, evde oturup çocuklarına bakar diye düşündüğü için beni hiç çalıştırmıyor. Bu yüzden bundan 2 sene önce eşim bir akşam evde bana "Gonca, burada işler iyice bozuldu. İstanbul'a abimin yanına taşınmaya karar verdim" diye söyledi. "Sen hazırlıklarını yap, 10 gün içinde taşınırız" dedi. Önce ne diyeceğimi bilemedim. Baştan istemedim. Ben de çalışırım, gitmeyelim. Tüm ailem, herkes burada. Ne yapacağız gurbette dedim. Ama ne çare, eşim beni dinlemedi. Eşimin abisi 10 yıldır İstanbul'da inşaat ustalığı yapıyor. Son zamanlarda işleri biraz düzelmiş. Bu yüzden kocama sürekli "Gel kardeşim beraber çalışalım" diyordu. Sonunda kocamın aklına girmeyi başarmış, tüm fikirlerini değiştirmişti. Neyse, biz bavulumuzu hazırlayıp İstanbul'da kocamın abisinin evine yerleşmek üzere yola çıktık. Hatta çoktan gelmiş ve geçici de olsa yerleşmiştik. Eşimin abisi size bir ev buluncaya kadar bir süre bizde kalın, sonra taşınırsınız dedi ve bize bir oda verdiler. Çocuklarla beraber o odada sıkış pıkış zor kalıyorduk. Bu yüzden hemen eşime söyledim. Ev içinde ev olmaz. Madem ayrı eve çıkmayacaktık, neden geldik dedim. Bir süre sonra çıkarız dedi. Evlendiğimizden beri eltimi sadece bayramlarda memlekete geldikleri zaman görüyordum. Ama şimdi aynı evin içindeyiz ya, ne bileyim eltimle anlaşamazsam ya ters düşersem dedim. O kadar şey söylenip durdum ama kocam oralı bile olmadı. Aslında olaylar korktuğum gibi de olmadı. Eltim benden 10 yaş büyüktü ama iyi anlaşıyorduk. Ben de aramızda sorun çıkmasın diye ev işlerini canla başla yapıyordum. Eşim her akşam gece yarılarına kadar eve gelmiyordu. "Neredesin, bu saate kadar çalışma olmaz" dediğimde, "Kızım abimle iş bitince biraz kafa dağıtıyoruz" diyerek beni geçiştiriyordu. Ama her akşam sarhoş gelişleri iyice canımı sıkmaya başladı. Bir gün eltime "Sibel abla, bizimkiler her akşam gece yarısı geliyorlar. Bir de her akşam sarhoşlar. Bu nasıl iş" dedim. O da "Takma kafana, boş ver, ben alıştım artık" dedi. Ben de "Olur mu abla, ne yapıyor bunlar, her akşam gece yarısına kadar" dedim. Sibel abla ise "Ne yapacaklar kızım, muhtemelen seninkiyle beraber pavyona gidiyorlardır" dedi. Sinirlerim bozulmuştu. "Ne diyorsun abla, sen bir de ne kadar rahat söylüyorsun" dedim. "Ne yapayım, bilmiyor musun bizim adamlar söz dinler mi? Senin söz hakkın var mı" dedi. O akşam kocam yine eve sarhoş geldi. Odamıza geçince sen pavyona mı gidiyorsun diye hemen kenara çektim.
Eşim de birden ne alaka be diye bağırmaya başladı. Bütün gün çalışıyorum, azıcık eğleniyorum. Onu mu çok görüyorsun deyince ben de bütün gün evdeyim, ekstra bir yere gitmiyorum. Ama sen her akşam sarhoşsun, parayı da kadınlarla mı yiyorsun dedim. O da sen bana hesap mı soruyorsun diye üzerime yürüdü. Beni hırpaladı. Sonra aşağılayıcı birkaç cümleden sonra yatağına girip uyudu. Sabah olduğunda eltim de ne oldu kız, aldın mı ağzının payını? Ben sana söyledim. Bizim adamlar odun. Ben çok mücadeleler ettim. Ama olmuyor. Her seferinde aç mısın, açıkta mısın? Yediğin önünde yemediğin arkanda diyor. Ne yapayım, saldım ben de artık dedi. Ve gerçekten de her şey aynı eltimin dediği gibi oldu. Ne zaman ağzımı açsam eşim aç mısın açıkta mısın diyor, kendini savunmaya başlıyordu. Gerçi hakkını yiyemem. İstanbul'a geldiğimizden beri kimseye muhtaç etmedi. Ama hala ayrı bir eve çıkmadık. Anladığım kadarıyla kocamın çıkmaya da hiç niyeti yok. Bir gün eltim gel seninle çarşıya çıkalım, dolaşalım dedi. Ben de olur abla dedim. Eltimin büyük kızı çocuklarla ilgileniyordu. O yüzden kafam rahattı. Çarşıda gezerken eltim gel şuraya girelim, gel buraya bakalım derken kendimi bir çamaşır mağazasında buldum. Eltim öyle ilginç ve değişik çamaşırlara bakıyordu ki kadın olduğum halde hayatımda böyle ürünleri ilk defa görüyordum. İpli, taşlı, dantelli modeller derken bir sürü bir şeyler beğendi ve satın aldı. Sonra bana dönerek hadi kız sen de seç bir şeyler, sana da alalım dedi. Ben de ah be abla ben alsam bunları ne olacak? Çoğu ürünü ve çamaşır modelini ilk defa görüyorum. Bizim adam ayık değil ki, giysem fark etmez bile dedi. Olsun sen al bakalım, daha gencecik kadınsın, lazım olur dedi. Ben de öyle bir iki tane ürün alıp çıktım. Mağazadan dışarı çıkınca gel seninle bir de çay içelim dedi. Ben de vallahi olur abla, havam değişsin azıcık dedim. Yakınlardaki bir çay bahçesine oturduk. Hemen garson koşarak geldi. 40 yaşlarında göbekli, kel bir adam. Hoş geldiniz hanımefendiler. Sibel Hanım nerelerdesiniz? Gözümüz yollarda kaldı diyerek konuşmaya başladı. Adam susmak bilmedi. Yalnız o kadar güzel konuşuyordu ki iltifatlar havada uçuşuyordu. Sonra çayları getirmeye gidince abla kim bu dedim. Buranın garsonu dedi. Tamam da seni tanıyor. Baksana bir de sana asılıyor gibiydi dedim. Eltim böyle deyince kahkaha atarak eh be kızım güzele kim dayanabilir ki dedi. Sonra garson geliyor işte baksana ne güzel iltifatlar ediyor. Keyfimi yerine getiriyor dedi. Adam çayları getirince benim kim olduğumu sordu. Eltim de anlatınca adam bildiğim bana sarkmaya başladı. Bu güzel hanımefendiyle de bir akşam içelim dedi. Eltim de bakarız dedi. Adam diğer siparişleri almaya gidince abla ne dedi o, sen bu adamla buluşuyor musun dedim. O da çok nadir de olsa bazen buluşuyoruz dedi. Ben bunları abim duyarsa çok kötü olur dedim.
Ablam ise nereden duyacak o odun herif gece eve ancak yatmaya geliyor. Onlar hayatı yaşıyor kızım, sen de hayatını yaşa, keyfine bak dedi. Duyduklarıma şok oldum. Ne diyeceğimi bilemedim. Zaten sonra kalkıp eve gittik. Akşam olduğunda aldığım ürünleri denedim ve kocamı beklemeye başladım. O sarhoş ve tabii yine gece yarısı gelmişti. Çocuklar uyuduğu sırada yanına gidip aldıklarımı gösterdim. Çünkü tepkisini merak ediyordum. Bak nasıl yeni aldım dedim. Eşim biraz baktıktan sonra yersiz bir şekilde bu ne kadın, hayat kadını mısın sen, böyle iddialı şeyleri bir tek onlar giyer diyerek dönüp arkasını sızdı. Sabah olduğunda eltim hadi hazırlan dışarı çıkalım dedi. Ben de nereye abla, planın mı var dedim. O da bir arkadaşım var, ona gideriz, belki azıcık da alışveriş yaparız dedi. Ben de tamam deyip hazırlandım ve dışarı çıktık. Durakta beklerken siyah bir araba yanaştı ve eltim bin hadi dedi. Şaşkınlıktan ne diyeceğimi bilemedim. Ben de bindim. Arabada iki kişi vardı. İkisi de 40'lı yaşlarda iyi giyimli, kibar adamlardı. Yolculuk sonunda Sarıyer taraflarında bahçeli bir eve geldik ve hızlıca eve girdik. Daha sonra eltim bizi tanıştırdı. Mehmet ve Adem isminde iki beyefendi tekstil işiyle uğraşıyorlarmış. İkisi de ortakmış. Çok kibar insanlardı. Ama ben çok tedirgin hissediyordum. Eltim ise tam aksine oldukça rahat gözüküyordu. Adamlar alkol açtılar ve vişne suyu koyup bana da ikram ettiler. Ama ben içmem dedim. Eltim de iç, vodka bu, kokusu anlaşılmaz dedi. İnanıp peki dedim. Bir süre böyle geçti. Eltim artık o kadar sarhoştu ki adamla sarmaş dolaştı. Biz içeri geçelim azıcık, siz rahat oturun dedi ve içeri geçtiler. Biz de Adem'le beraber kaldık. Adem 42 yaşında uzun bir adamdı. Bana sürekli iltifatlar ediyor, o kadar güzel konuşuyordu ki çok hoşuma gitmişti. Vodka da çok hoşuma gitmişti. Resmen gevşedim ve saldım vücudumu. Biz de baş başa otururken Adem bir bardak daha vodka koydu. Sonra elimi omzuma attı. Hiç ses ve tepki vermedim. Aynı zamanda bana işlerinden ve yaşadıklarından bahsediyordu. O esnada birden içeriden eltimin sesleri gelmeye başladı. O bahaneyle tüm cesaretimi ve korkumu eltim sayesinde aştım. Her şeyi ondan yüz bulup yapıyordum. Sonuçta ikimiz de aynı pozisyonda evli birer kadındık. Ama eltim bu konuda çok rahat ve profesyonel biriymiş. Geç de olsa bunu anladım. O gün o evde çakır keyfiyle karışık ben ne yapıyorum diye düşünürken nasıl bile başladığını fark etmeden Adem'le orada olanlar oldu. İşin kötüsü tam olarak ne oldu, kaç kere oldu hatırlamıyorum bile. Ama hayatım boyunca hiç böyle hissetmemiştim. Hiçbir şey yokmuş gibi bizim mahallemizin yakınında bir otobüs durağına bıraktılar. Arabadan iner inmez şeytan eltim, kız nasıldı Adem, anlaşabildiniz mi dedi. Ben de ilk kez böyle bir şey yaşadığım için utandım, bir şey diyemedim.
O akşam kocam yine eve sarhoş geldi. Bu halde evin yolunu nasıl bulduğuna şaşırıyordum. İşin kötüsü bu sarhoşluğu ve gece hayatı İstanbul'a geldikten sonra başladı. Ne benimle ilgileniyor ne de hal hatır bile soruyor. Zaten işi bitince de arkasını dönüp sızar horlamaya başlar. Aklıma o gün yaşananlardan sonra Adem girmişti. O kadar nazik ve sevecen davranıyordu ki etkisinden çıkamamıştım. Ertesi gün aradım. Aynı yerden aldılar bizi. Yalnız bu sefer diğer arkadaşı yoktu. Onun yerine başka bir adam vardı. Eltim bu sefer de o adamla vakit geçirip takıldı. Bense kendimi Adem'e teslim ettim. Ve bu yasak ilişkimiz Adem'le bir süre devam etti. Sonra araya soğukluklar girdi. Birbirimizi aramamaya başladık. İlk başlarda bu duruma üzüldüm. Ama Eltim yeni yeni kişilerle tanıştırmaya başlayınca ne Adem kaldı ne de başkası. Kocalarımızın bu ilgisiz, bencil davranışları yüzünden Eltim de ben de bu boşluğu böyle doldurduk. İşte Eltim ile yaşadığım bu sırrı kimseye anlatamadığım için sizlerle paylaşmak istedim. Hayatımdaki bu köklü değişik ne yazık ki Eltim sayesinde olmuştu. Ama ben bir suçlu aramıyorum. Suçlu kim derseniz bu olanların tek ve büyük sebebi kocalarımızın ilgisizliği ve duyarsızlığıydı.